Nasip ederse İbrahim Suresi yirmi yedinci ayet-i kerimesinin tefsirini yapacağız. Bu akşam bunu konuşacağız. Ayetin hülasası bir sözde sabit kalabilme. O kelimede, o kritik sözde, o kritik cümlede sabit kalabilmek için Allah bize yol gösteriyor. Nasıl sabit kalacağız? Hem son nefeste hem kabirde. Kritik cümle ne? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. İnşallah Rabbim ölmeden önce bu kritik cümleyi söylemeyi bize nasip etsin. Çünkü bu, bu son andır ve en kıymetli andır. Bütün işler sonuna göre değer taşır. Sonda hamleyi yaparsak bütün yaptığımız güzel işler değer bulur. Sıfırların başına bir koymak gibi. Sonda hamleyi yapamaz, golü atamazsak, yirmi tane gol pozisyonu kaçırsak bile golü atamadığımız maç sıfır sıfır biter. Bir puan. Bize üç puan lazımdır. İmanla ölmek lazımdır. Sıfırların başına bir koymamız lazım geliyor. Bunu da yapmanın yolu son nefeste şehadettir. Bu ayet-i kerime bize bunu nasıl yapacağımızı bildiriyor Allahü Teala Hazretleri. İyi dinleyin, ibret alın. Hem dünya hayatında hem kabirde o kelimeyi nasıl unutmayacağınızı öğrenmeye çalışın. Allah bize tesir versin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yusemmillahu ellezine amenu bil kavli sabiti fil hayatid dünya ve fil ahire ve yudillullahu zalimin ve yef'alullahu ma yeşâ. Sadakallahul azim. Muhakkak azim olan Allah'ımız doğru söyledi. Rabbimiz şöyle buyurdu. Yuthabbitullahu, sabit bırakır, sabit tutar. Kim? Allah sabit tutar. Dünyada başarı istiyorsan bir şeylerde sabit olman gerekiyor. Maymun iştahlı olanlar başarısızdırlar. Sabit olanlar, yaptığı işte sabit olanlar, onlar başarılıdırlar. Mesleğinin ne olması gerektiği konusunda birçok gencimizin kafasında soru işaretleri var. Allahü Teala Hazretleri bizi yarattığı anda hangi meslekte başarılı olabileceğimize dair, nelerde iyi olabileceğimize dair içimize bazı melekeler koymuştur. O işi yaptığımızda diğerlerinden daha az yaparız ama daha hızlı mesafe alırız. Başarılı oluruz. Bir adam vardır, bin kere atış yapar, polis olmuştur. Polis arkadaşı devresi iki yüz defa atış yapar, atışlar ondan çok daha iyi olur. Bu, bunun mesleği bu. Bu adam polis olmalı. Allah bunu bunun için yaratmış. Doğruyu buldu. Diğeri doğruyu bulamadı, zorlayacak. Zorlama bir şekilde o mesleği yapacak. Ona Allah başka bir şeyi kolaylaştırdı ama aramadı. Dolayısıyla asla bu polis kadar başarılı olamayacak. Bütün meslekler, bütün zanaatlar Allahü Teala'nın ezelde bize takdir ettiği ve bizi Melekelerle vasıflandırdığı, donattığı zanaatlardır. Hangisinde iyi olacağımızı seçmek bizim elimizdedir. Deneyeceğiz. Birisinde iyiysek evet ben bunda iyiyim, bunu başarabilirim, çok daha iyi bir şeyler yapabilirim diyeceğiz. Ve o zanaatta ilerleyeceğiz. Başarılı olmanın yolu o işte sabit kalmaktır. Yok bunu iki ay yaptım devam edeyim. Üç ay tekvandoya gittim. Dur bir de boksu deneyeyim bakayım belki o beni açar. Sonra jiu-jitsu'ya gideyim, karateyi bir deneyeyim. Oraya gidiyor, öbür tarafa gidiyor. yedi sekiz tane farklı spor salonu, doğu, uzak doğu spor salonuna gidiyor. Bir baltaya sap olamıyor. Hepsinde sarı kuşak. Bir tekinde bile siyah kuşağı alamamış. Hepsinde sarı kuşak, beyaz kuşak. Neden? Sabit değil. Yusebbitullahu ellezine. Allah onu sabit tutar. Bir adamın başarılı olmasını istiyorsa Allahu Teala Hazretleri onu o işte sabit tutar. Bir futbolcu düşünün. Futbola başladın mı? Tamam, orada kal. Başka bir şeylere gitme. Maymun iştahlı olma. Onda da başarısız olursun. Yeni gittiğin şeyde de başarısız olursun. Zaten zamanın sınırlı. Zamanın kısıtlı. Birçok şeyde iyi olamazsın. Bir ya da iki şeyde iyi olabilirsin. Sen ona odaklan ki Allah seni onda başarılı kılsın, sabit kılsın. Ayet-i kerime böyle başlıyor. Yusebbitullah. Allah onu sabit tutar. Allah ayaklarımızı İslam dairesinde sabit tutsun kardeşler. Allah ayaklarımızı, kalbimizi, aklımızı ve dilimizi zikrullahında sabit tutsun. Güzel kelimelerde, temiz kelimelerde, cennete dair kelimelerde sabit tutsun. Allah ayaklarımızı ilim meclislerinde sabit tutsun. Kalplerin ayakları vardır, kayar diyor İmam Rabbani. Ayakların kayarsa bir daha geri dönemezsin. Nefsin, gururun ve şeytanın izin vermez.